Nevşehir Devlet Hastanesi'nde altı ay sonrasına verilen gastroskopi randevusu hastalara yöresel dilde Nörek Ölek mi dedirtti. Nevşehir'in en büyük sıkıntılarından bir tanesi sağlık alanında yaşanan eksiklikler olarak göze çarpıyor. Geçtiğimiz gün hastalığın çözümü alanında çekilmesi gereken bir gastroskopinin altı ay sonrasına randevu verilmesi hastaları adeta şok etti. Şehrimizde insan sağlığı işte bu kadar önemli diyerek verilen bu uzun randevu süresini eleştiren hastalar, şehrimizin en büyük sorunlarından bir tanesi de aslında sağlık sorunu olarak ön plana çıkıyor. Bir hasta sıkıntısının çözümü için başvurduğu devlet hastanesinde istenilen tahlil için altı ay sonra gün atılıyorsa bu işte bir terslik var demektir. Bu terslik de ya yönetimden ya da o bölümde bulunan sorumlulardan kaynaklanıyordur tahminini yapıyoruz. Bunun aksi bir durumu varsa yönetim açıklamasını isteriz. Görüyoruz, duyuyoruz. Hastaneye başvuran birçok hasta hemen Kayseri'ye sevk yolu gönderiliyor. Bizler Nevşehirliler olarak artık Kayseri'de değil de şehrimizde tedavimizi görmek istiyoruz. Sağlıkça çağ atlattığımız şu dönemlerde bu tür sıkıntılar olmaması gerekmektedir dediler.